Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Uğurlar olsun derdi. Yan yana giderdik ya. <laughs> Bir de yaylaya falan giderken. Uğurlar. Üşümeye geliyoruz.
Serin olun, Aladağ'dasınız. Üşümeye gidiyoruz değil mi?
Şeye uğrayalım mı?
Oraya uğramazsak olmaz.
Evet. Aladağ'ın güzelliği işte.
Dikkat et.
Evet. Çok güzel yansıması.
Evet. Dikkat et.
Değil mi?
Dikkat canım.
Çiçekler de çok güzel. Şunu kaldırın be. Bu ne?
Ver.
Değil mi? Şöyle.
Çok soğuk. Şimdi.
Efendim, gel gel. Gel gel. Bu manzaraya karşı çay içiyoruz.
Günaydın baby.
Bu da Aladağ'ın dağ zeytiniymiş. Şöyle. Bu böyle mi kırılıyor yeşile?
Onu şey yapıyorum. Kırmıyorum. Ya deliyorum ya da tuza basıyorum.
Kırmıyorsun. Ha, tuzluyorsun ha.
Hı hı.
Ha.
Ben de fasulyemi aldım.
Yeşil domates.
Böyle köy fasulyesi.
Hı. Aladağlar böyle oluyor şu anda.
Evet, Aladağlar biz böyle organik besleniyoruz.
Üst böyle.
Domatesimiz de organik.
Yeşil soğan.
Fasulyemiz organik, zeytinimiz organik ve mandalinamız da organik.
Mandalinler. Evet bakalım.
Organik olsun, organik.
Evet.
Bak %100 doğal bamya.
Mandalinler.
Bak doğal bamya.
Bamyamız da organik bu
Doğal.
Aa, bamya
arada.
Doğal bamya.
değişikmiş. Ha.
Buranın bamyasıymış.
Dur.
Brown bamyası.
Çocuk gelsin. Nereye gitti bizim oğlan?
Sence bu 1 kilo gelir mi?
Hı.
Bakar mısın Aslıhan? Yansımaya bak. Denize değil mi?
Oo, çok güzel.
Değil mi?
Çok güzel.
Evet, Aladağ çok güzel arkadaşlar. Gelin yani, çok güzel. Tam böyle sonbahar renkleri değil mi? Çok güzel.
Yani harika.
Suyun rengi. Yani şu yansımaya bakar mısın? Çok güzel. Tam sonbahar renkleri. Yazın ayrı güzel, sonbahar ayrı güzel.
Ya videosunu alabilir miyim de?
Beni çeker misiniz lütfen?
<laughs> Baksana burada değil mi? Görüntü yani tam sonbahar renkleri cidden de.
İzin vermezler bence. Ha? Verirler ya. Bak ben izin alırım.
Fener'i.
Ama
Pardon. Fenerimi çöp attım. Çöp atılır mı fener?
Sen mi?
Evet vardı benim. Yıllar önce okudum okudum.
evet. Ben şu manzarayı çok beğendim. Bakar mısın?
Ne yapayım?
Ben diyorum biz arkadan gidelim gel.
Görüntü çok güzel.
Onlar çeksinler.
Yani bu çeksin sayfasını paylaşıyor ya.
Bu taraf çok güzel ya.
He.
Oranın şeyi gibi oluyor.
Evet.
Beni de paylaşacak mısın?
Ağaçların yansıması.
Beni de paylaşacak mısın?
Paylaş bakayım. Selam de.
Selam.
Adı neydi?
Ben Dudu, merhaba.
Merhaba abla. Gidiyoruz. Bugün Aladağ'dayız, geziyoruz. Mesela şu kapısı girişi zaten. Burada tam güneş.
Ben rehberiniz olabilirim. Ben Aladağlıyım.
Tam bizi rehberlik yapın.
Evet.
Burada manzara tam şurası. Bakar mısın? Sonbahar görüntüsü çok güzel değil mi? Evet. Sandalyeler. Evet. Böyle bir eski bir köprüymüş burası arkadaşlar. Şurası yeni köprü yapılmış. Burası eski bir köprü. Köprünün üstünde evet, tarihi köprü değil mi?
Burası tarihi köprümüz. Aha, tarihi köprü.
Köprünün üstünde çay içilecek. Çay böyle bahçesi yapılmış. Çok güzel bir manzara. Aladağ'a gelince mutlaka gelin. Şöyle manzara süper yani, bakar mısın ya? Yani şu manzara için tam sonbahar, yazın ayrı güzel, tabii sonbaharda ayrı güzel.
Uzağa uzağa çok güzel görünüyor.
Değil mi? Çok güzel. Tam böyle köprünün üstünde eski bir köprüymüş burası.
Şurada güzel.
Mesela şöyle.
Suya yansıması ışığın.
Evet, burada yansıma da gözüküyor. Tam biz erken saatte uyandık geldik. Evet, şöyle. Şu yeni köprü zaten.
Sazlık mı diyorlar şunlara da?
Evet, sazlıklar. Dediğim gibi burası eski bir köprü.
Durgun suyumuz.
Şöyle.
Çok da güzel.
Evet, su evet durgun akıyor. Bu köprünün neydi şu karşısı Peri?
Seyhan Nehri burası. Seyhan Nehri'nin kolu. Karşısı da İmamoğlu'na bağlı.
İmamoğlu karşısı bu tarafta Aladağ.
Aladağ.
Ama gerçekten yani renklerin güzelliği.
Süper, süper.
Evet. Evet, kahvaltı bahçeleri de var buralarda. Evet, bizimkiler gidiyorlar. Evet.
Gidiyoruz evet.
Evet, Aladağ'a gidiyoruz, acıktık.
Size başka maceralar ve başka doğal güzellikler hazırladık.
Öyle mi peri kızı?
Evet öyle.
Öperim sizleri ha. <laughs> Hadi gid.
Gidiyoruz şu an.
Nasıl?
Al yazmalıma gidiyoruz.
Al yazmalı mı gidiyorsun? Ha, al yazmalım. Ha, şurada ha.
Burada çekilmiş ya.
Öyle mi?
Hayır, burada çekilmedi.
Burada çekilmedi. Konseptini yapmışlar. Bakar mısınız? Al yazmalımın?
Al yazmalım Aladağ'da mı çekildi?
Yok, hayır. Al yazmalımın tırı varmış burada. Ha, bakın işte bak.
Nasıl güzeller.
Bizim sanatçımız tabii ki fotoğrafını çekiyor. Evet, şöyle Al yazmalımın tırı. Evet, rakım yükseliyoruz ve Aladağ'a çıkıyoruz.
4.
Evet.
Ekmeğe katlı alabilir mi Perihan? Niye alamam.
Buyurun.
Elden ele. Babama bir şöyle.
Evet, ahşap çatılı manzaramız. Evet. Geliyorum.
Ocağı yak da bu çaydanlığın altını içeri ısınsın.
Çok mu üşüdün?
Nerede? Aslı beni bekle. Aslı beni bekle Aslı. Aslı beni bekle.
Dikkat et ayağına.
Bekle. Sonbahar, yapraklar dökülmüş. Ya sonbahar işte böyle.
Sonbahar hurma renkleri. Bütün ağaçların aslında böyle olmuyor. Hurmanın çok güzel.
Hı.
Çok güzel oluyor. Hurma.
Ha, kaki. Evet.
Ama sertmiş, daha olmaz bu.
Ha, daha yumuşayacak, dalında yumuşayacak. Böyle ahşap ev.
Aşağıdaki güller benim, bunlardan bak daha büyüğü var.
Evet.
Güllerimin. Kurumuş.
Şöyle ahşap evler, Karadeniz gibi. Değil mi?
Çok güzel böyle asmalar için.
Çok otantik tam köy.
Aha.
Bizim köy böyle değil ki.
Şöyle bahçe var. Şurada ev var.
Ben de diyorum ki şuradan değil yani. Hayır canım şuradan.
Aa, şey burada.
Kızlar kahve içiyorsunuz değil mi?
Evet lütfen. Kahve keyfi saati artık lütfen.
Ablalarına söylüyor.
Önce şuraya içlerini yaptır. Oturacağız içlerinde. Evet. Aslan'a iş yaptırtıyorum. Bakın. Aman ne güzel. Bir insan bu kadar mı yakışır yani var ya.
Dur gözlüğümü de takayım daha etkili.
Daha havalı mı gözükeceksin? Havalı gözük bakayım. Ha. Aa, aa. Her taraf sonbahar. Evet evet. Her taraf yaprak. Çünkü çok güzel bir yer. Asmanın altı. Kahve keyfi yapacağız. Aladağ'da. Hava
Orası kapatılmaz zaten.
sonbahar renklere bakar mısınız ya?
Evet.
Evet evet. Ağaçlar sararmış ya artık şöyle.
Evet.
Yani sanki Karadeniz yani.
Böyle gideceğiz şöyle hesaplıca.
Abla da çok güzel şansımıza da. Evet. Evet, şöyle bağ. Evet şöyle çok güzel nazar boncukları. Peri kankamın, sanatsal sanatçı arkadaşımın elinden çıkmıştır kesin. Evet, Aladağ'da olsam bile yine de bakımlar, danışanlara bakımlar yapıyorum. Aslı ile oturduk. Menajerim kendisi, her şeyim. Patronum. <laughs> Dediğim gibi bakımlar yaptık. Ama şimdi gezme zamanı. Hadi gezelim Aslan. Evet. Gidiyoruz, evet. Evet, sonbaharın güzel renkleri. Evet. Tam Aladağ. Hep ahşap ve Karadeniz evleri gibi çok güzel.
Size poğaça vereyim mi?
Evet, terk edilmiş Peri'nin sevdiği bir yermiş burası. Bizi getirdi. Bakalım. Yerlere bakalım bizi. Bakar mısınız böyle terk edilmiş tam bir film, korku filmi çekilir yani. Aa, su var. Aslı bakma suyuna.
Yıkayın. Kuyudan geliyor.
Oo, buz gibi, buz gibi doğal su.
Doğal su.
Hoşuna mı gidiyor böyle?
<laughs> Çok tatlı değil mi ama?
<laughs> Evet.
Evet arkadaşlar, alıç topladık. Alıç yiyoruz. Evet, böyle ağaç vardı. Aslan torba doldurmuş. Yürüye yürüye yiyoruz.
Organik.
Organik mi? <laughs> Evet. Peri bizi götürüyor bir yere ama nereye götürüyor bilmiyorum. Yokuş aşağı gidiyoruz. Hem yiyoruz hem gidiyoruz. Alıç harika.
Süper.
Evet, derede akıyor, çok güzel. Sonbaharın renkleri. Suyun sesini duyuyorsunuz değil mi?
Suyun sesi.
Evet. Daha da aşağı gidiyoruz. Biz tabii ki daha alıç yiyoruz tabii ki. Bir torba dolusu doldurduk. Yolda.
Yavaş yavaş.
Evet.
Yolluk aldık, yolluk.
Yolluk mu aldın? Ay. Bakın suya. Tohumları da atalım da böyle bir ağaç olsun değil mi? Alıç ağacı. Bakar mısın? Adana'nın yaylası ama böyle sonbaharda, kışında bir ayrı güzelliği var.
Renk cümbüşü.
Evet. Peri nereye gidiyor? Evet, sular da akıyor. Bakar mısınız ya? Yani sonbaharın renkleri. Süper ya. Evet, Perihan bizi yürüttü yürüttü buraya kadar getirdi. Aladağ'ın sonu sınırı. Ya bakın harika. Ses yok, bakar mısın? Bir dinleyin. Ses yok hiç.
İnsan sesi yok.
Hiç böyle kuşmuş falan hiç ses yok. Sessiz. Ama bakar mısın bak aslan. Nasıl sonbahar renkleri.
Öyle öyle. Harika.
Yorulduk, dakikalarda yürüyoruz. <laughs> Yürüyoruz.
Çünkü akşama börek yiyeceğiz.
He.
5500 adım.
Daha 5500 adım mı attık? Daha çok atmışız gibi yorulduk çünkü yokuş ya. Akşama börek yiyecekmişiz o yüzden.
Enerji harcıyoruz.
Evet, onu hak etmemiz lazım. Ha?
Cüc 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 cüc. Tiplere <laughs> lekeli lekeler. Gelin gelin. Yemiyoruz yemiyoruz. Ben vejetaryenim, korkmayın benden. Pişt. Gel. Pişt, pişt, pişt. Nasıl çağırıyordu bunlar? Nasıl çağırıyordu? Bakıyor ona, bize bakıyor.
Cü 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 cü.
Bize bakıyor. Ay. Eve geldik, yürüdük. Çok yoruldum, susadım.
8500 adım.
Neydi aslan?
8500.
Biz akşam
8500. Akşama kadar 10.000 olur. Yani Aladağ yokuş ya. İn çık in çık. Mahvolduk artık. Bir su içelim, bir de çay içelim. Çay molası. Evet, arkadaşım Perihan şömine yakıyor.
Şömine.
Bu konuda tecrübeleriniz var mı Perihan Hanım?
İlk defa şömine yakıyorum. Hiçbir tecrübem yok.
Ha. Şöyle bakıyoruz. Çok karanlık gözüküyor.
Ama size süper bir ateş yakmayı düşünüyorum.
Hı. Ateş mi? Tamam.
Birazdan
Bize ateş yak.
Sanki ocak.
Hı?
Ocak işte anam.
Şöminemizin önünü üstünü yapılacak daha. Şu anda daha süslenmesi daha bitmedi. Değil mi?
Evet.
Evet Perihan Hanım. Evet, yaptınız mı? Hallettiniz mi?
Ya.
Evet.
Sabah kalkışta çıkarız.
Evet, ateşimiz harika gözüküyor, harika. Bravo, teşekkürler. Evet, şöminemizi sonra. Bravo size, bravo.
Ama odun daha büyük odunlar atacağım. Şu an tutuşmasını bekliyorum.
İyi tutuşuyor. Ama güzel gözüküyor. Güzel. Evet. Ha, ha,
Büyük odun atıyorum şu an.
ha.
Bu birinci büyük odunum. Evet. Ay. Benim de ilk tecrübem arkadaşlar. Başaracağım tabii ki de. Şimdi bu da ikinci büyük odunum. Isınmak için anca.
Ancak Aladağ soğuk oluyor.
Anca ısınmak.
Gece soğuyacak.
Başpınar Yaylası.
Evet, Başpınar Yaylası Aladağ. Oradayız arkadaşlar. Ama elini yakma aman ha.
Yok, yapmayacağım. Şimdi büyüyecek.
Evet.
Değil mi? Büyüyecek.
Evet, evet, inanıyoruz.
Ben de inanıyorum kendime.
Allah'ım duman
İçeri doğru.
Şöminemiz yanıyor. Dudu abla da bize sıkma yapacak. Değil mi?
Nene gibi oturdu yere.
<laughs> Nene değil ya adam hamur yoğuran işte usulünü yapıyor.
Böyle yoğrulmaz, böyle yoğrulur.
Ha, ha, bakıyor.
Bak. Gerçek hamur böyle yoğrulur.
Maşallah maşallah, iyidir iyidir. Evet.
Hadi bakın. Sıkma yiyeceğiz.
Aladağ'da şöminenin başında bu ayda yarım koluyla duruyoruz.
Ha, evet.
Bir de o var yani.
Evet. Adana böyle işte. Aladağ bile olsa hava güzel.
Çocuklar elbet.
Evet. Gözlememiz var şöyle. Şöyle ocakta pişiriyoruz. Evet abla şöyle ocağın içine de taş konmuş. Mesela şöyle yakından da çekeyim şöyle. Bakın mesela şöyle taş konmuş, üstünde pişiriliyor. Değil mi?
Evracı buldun mu şükür kuzum?
Baba onu bulamadım da böyle uyduruk bir şey buldum işte.
Ha. Ha, şöyle. Şöminede. Bugün de böyleyiz.
O kadar bulabildim.
Evet.
Yandı köz.
Hı?
Bitti söz.
Hı.
Yatacağız biz. Gidecek misiniz siz?
Hayır.
Hayır.
Yemeğe geldik biz.
Ay ben de şaka yapmıştım.
<laughs> Biz yemeğe geldik. Biz yiyoruz. Evet, merhaba arkadaşlar. Dönüş yolundayız. 7'de kalktık. Bakın aslana bakın. Aladağ'ın kızına bakın. Aslan kat kat giymiş. Aladağ'ın kızı tişört. Kısa kolu tişört. Bakın.
Ve parmak arası.
<laughs> Aslana bakın.
Abla TRT çorabımı da unutma lütfen.
Bakın. Aslan da bakın böyle. Dönüş yolundayız. Hadi bakalım. Dönelim bakayım Adana'mıza. Sıcak Adana'mıza. Sıcak.
Olacağım.
Evet arkadaşlar. Arabanın aküsü bitti. Hareket edemiyoruz. Gidemiyoruz daha. Beklemedeyiz. Bakın arabanın aküsü bitti.
Oğlum.
Elimle koyayım üstüne.
Tabii tabii biz elektrik çarpmaz diyor.
Son şeyimiz bu.
Emin misin?
Çarpmaz korkma.
Perihan.
Beni öldürme.
Akü.
Şimdi bir kişi de marşa basacak.
Aa, lütfen.
Marşa mı?
Marşa basacak bir kişi.
Dur tamam.
Anne, abla sizi seviyorum.
Kız korkma bak ben de buradan tutuyorum.
Kız tövbe tövbe.
Şşş. Ben de buradan tutuyorum korkma.
Ben de seni seviyorum.
Peri.
Ama bir daha söyle.
Pozitif olalım Peri.
Siz tutun marşı. Çalıştı mı?
İki.
Ay.
Adana yolcusu kalmasın.
Eline sağlık.
Hemen gidiyoruz evet.
Adana yolcusu kalmasın.
İşte hep bunlar Merkür Retrosu yüzünden.
Hep
Bunlar hep Merkür Retrosu yüzünden. Ha.
Yine bir macera.
Evet. Hadi. Kemerleri takın kızlar. Hadi Adana bizi bekliyor.
Evet.